Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. İbrahim Nebi bizlere güvenli şehrin, güvenli toplumun temellerinin sadece tevhidle olabileceğini göstermektedir. Öyle ki soyundan olan bazılarını zirai faaliyete uygun olmayan, yani Mekke'nin Kabe'nin yanına yerleştirdikten sonra şöyle diyor. Ey Allah'ım diyor, beni ve oğullarımı idollere kulluk etmekten kaçındır. Çünkü idoller insanları saptırırlar. İdol dediğimiz şey putun yerine konulan kelimedir. Esnam. Onlar kendilerini tek olarak kabul ettikleri için Allah'ı estağfurullah saf dışı bırakıyorlar. Tek doğrunun, gerçeğin kendilerinden kaynaklandığını zannediyorlar. Ve böylece kibir ve putperestlik ortaya çıkıyor. Ve kısacası sağlıklı bir toplumun temeli sadece Allah'a kulluk etmekle, yaslanmakla oluyor. Ve ondan sonra İbrahim Nebi'nin dualarını inceledik. Annesine babasına olan dualarını. Ve İbrahim Nebi'nin şu duası da önemliydi. Bizim amacımız diyor, salatı ikame etmek. Yani sana olan yönelişimizi her zaman diri tutmak. Hayatımızın kaidesi yapmak, yemek içmek gibi. Sana olan kulluğumuzda sürekli öyle olsun. Ve övgüsünü dile getiriyor, annesi ve babası hakkında dua ediyor. Soyu hakkında da. Şimdi kırk ikinci ayetten kaldığımız yerden İbrahim suresinden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا اَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Sakın ola ki şöyle hesap etme, şöyle zannetme ki Allah gafildir, habersizdir o yanlış yapan zalimlerin yaptıkları amellerden.
Zulüm, Allah nimetini görmezlikten gelerek insanın kendisini nimet veren olarak zannetmesi, Allah yanı sıra makamlar, idoller oluşturması ve onları önemli olarak görmesi hayatında boyun eğmesidir. İşte bu zalimler de böyle yapıyorlar. İnneme yuekhiruhum. Sadece onları Allah öteliyor. Yevmin teşhasu fihil ebsar. Onların put gibi gözlerinin korkuyla basiretlerinin bağlanacağı güne kadar erteliyor. O gün onlar korkudan donacaklar. Gözler fırlayacak. Ondan sonra <clears throat> mühtaine mukni'i ru'usihim ve onları put gibi donacaklar böyle. Gözleri de fır, fırlayacak. Nereye doğru? Hedefe doğru. Cehenneme doğru. Başları kalkık bir şekilde oraya doğru gidecekler. O vaziyette la yertettu ileyhim tarfuhum. Hiçbir şekilde yana bakamayacaklar yani böyle. Birbirlerine bakamayacak kimse. Ve efidetuhum hevâ. Ve gönülleri de artık kaybolmuştur. Yani akılları hiçbir şey değil. O ateşin getirdiği korkudan dolayı heves, şehvet. Şehvet onları yakacak. Buradaki tezat şehvettir. Tat veren değil. Acı verici bir heves var. Mahvedecek onları, hiçbir şeye bakamayacaklar. Böyle bir durum ortaya çıkacak. Ve Efendimiz uyarıyor. Diyor ki ve enzirin nase yevme ye'tihimul azab. İnsanları, insanlığı uyar. O gün gelecek işkenceyi herkes görecek, azabı. O gün azap olacak. Azap olacak. İşkence onlara gelecektir. Evet. İşkence onlara Feyekûlü'llezîne zalemu. Ondan sonra yanlış yapan zalimler şöyle diyecekler. Rabbena ehirna ila ecelin karib. Efendimiz bizi yakın bir ecele kadar, yani vakte kadar, süreye kadar ötele. Öyle ki nücib daveteke, senin verdiğin davete icabet edeceğiz. Ve nettebi'ar rusule. Rasullere de tabi olacağız. Fark ettiyseniz burada, burada önemli bir husus var. Allah'ın daveti birdir. Ancak rasuller çoktur. Burada daveteke deniliyor. Konuyu dağıtmayalım da. İcabet edeceğiz diyor daveteke. Senin davetine. Ama rusuller. Rasullere de tabi olacağız. Evet. Şimdi ne diyor bu yanlış yapan zalimler? Azap geldiği zaman. Hatta başından alalım. O insanlığı, insanları işkence günü geldiği zaman, azap günü geldiği, gelmeden evvel uyar. İnsanları o gün hakkında, insanları o gün hakkında uyar. O gün geldiği zaman azap gelecek. Yanlış yapan zalimler de şöyle diyecek. İşte siz de yanlış yapan zalimler olmayın. O zalimler ne yapmışlar? Şöyle yapmışlar. Allah'ın davetine icabet etmediler. Davet nedir? Rasullerle beraber gelen vahiydir. Yani şu an üzerinde okuduğumuz, çalıştığımız Kur'an'dır. Kur'an bir rasuldür. Onda olanlar davettirler. Öyle diyecekler. Allah Teala şu, şöyle cevap verecek. Evelem tekunu eksemtum min kablu. Siz dünyadayken şöyle yemin etmiyor muydunuz? Ma lekum min zeval. Bizim için bir kayıp mayıp yok. Düzenimiz devam edecek. Ölüm manasında değil de kurdukları düzen bitmeyecek. Kendi kafalarından bir düzen tutturmuşlar. Allah'ı inkar üzerine ve o düzenin öyle süre geleceğini zannede gelmişler. Ne oldu? Ölüm size gelip çattı. Ve Allah emrinin, Allah davetinin, Rasullerinin doğru konuştuğunu gördünüz. Ne dediniz? Allah'ım bize biraz daha süre tanı da senin davetine icabet edelim, Rasullerine uyalım. Evet.
Yine Allahu Teala şöyle cevaplıyor onları. وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. O kendilerine yanlış yapan zalimlerin yerine sizi iskan edip yerleştir, yerleştirmedik mi? وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ. Bizim onlara yaptığımız, ne ettiğimizi, nasıl bir sonlarının olduğunu görmediniz mi açık bir şekilde? Size açık bir şekilde gelmedi mi haberleri o Firavun'un? O yanlış yapanları zaten yeryüzünde de görüyoruz. Hayattayken sizi biz ödüllendiriyoruz. O yanlış yapan insanların ne ettiğini ve ne bulduklarını görmediniz mi? Ve tarabna lekumul emsal. Ve size türlü türlü de örnekler anlattık Kur'an'da. İşte Firavun'dan hepsinden anlatıldı. Yanlış yaptılar ve onların yerine zulmettikleri masum insanlar geldi. Ve o yanlış yapanlar vakat mekeru mekrahum. Tuzaklar hazırlayarak tuzak kurdular. Ve indallahi mekruhum. Ancak onların kurdukları tuzaklar Allah'ın yanındadır. İndallah, Allah'ın yanında. Ve inkâne mekruhum littezule minhul cibali. Hatta onların kurdukları tuzaklar sayesinde dağlar ortadan kaybolup yok olacak olsa bile hepsi Allah'ın yanındadır. Atom bombası yapıp bir memleketi yerle bir etme planı bile kursalar, hepsi Allah'ın yanındadır. Allah bunlardan habersiz değildir. Ve şöyle de zannetme diyor burada Allahu Teala inanan kullarına ve rasullerine. Fela tehsebennallâhe muhlife vaadihi rusulehu. Allah'ın rasullerine olan vaadi konusunda sözünden dönüp onları yüzüstü bırakacağı, e, yüzüstü bırakacağını hesap etme, zannetme asla. İnnehu innallâhe azizun, şüphesiz Allah azizdir. Herkesten, her şeyden üstündür. Züntikam, öcünü de alacak olandır. Evet. Gördüğünüz gibi bu ayetlerde biz İbrahim Nebi'nin kurmak istediği güvenli toplumu, güvensiz toplumun üyelerinin hesap gününde neyle karşılaşacaklarını, ileri sürecekleri iddialar, bahaneler ve bunların kabul edilmeyeceği, onlara dünyadayken rasuller geldiği, hatta geçmişte yanlış yapan insanların nasıl bir sona e, düçar olduklarını Gördüklerini, buna rağmen ders almadıysalar da bu Allah'ın suçu değil, kendilerinin suçu oluyor. Ve Allahu Teala hiç kimsenin planından habersiz değildir. Bugün bile dünyada görüyoruz. Devletler o kadar silah yapıyorlar, üretiyorlar, test ediyorlar. Yok şöyle yaparız, yok böyle yaparız. Virüs üretiriz, nükleer silah yaparız, şöyle silah yaparız. Ne yaparsanız yapın. Elbette ki biz de tembel tembel yatmamamız gerekiyor. Çalışmamamız gerekiyor. Şunu da bilmemiz gerekiyor. Allah inananlara ve Resullere verdiği sözden asla cayıp da kimseyi satmaz, yüzüstü bırakmaz. Allah'a, Efendimiz'e güvenmek zorundayız. Sadakallahu aleyhi. Fesebbi bismi rabbikel azim.